Çalışma kitaplarınızı kapatmak. Excel çalışma kitaplarını kapatmak için 3 değişik yöntemi kullanabilirsiniz. Bunlardan birincisi dosya menüsünden kapat komutunu seçmektir. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz birinci yöntemle dosyamızı kapatmış olduk. İkinci yöntem Ctrl F4 tuşlarına basmaktır. Görüldüğü gibi ikinci yöntemle de dosyamız kapatıldı. Üçüncü yöntem ise ekranınızın sağ üst köşesindeki kapat düğmelerinin alt tarafındaki kapat düğmesini kullanmaktır. Görüldüğü gibi üçüncü şekilde de dosyamız kapatılmış oldu. Bu konuyla ilgili önemli bir noktaya değinmek istersem, bir çalışma kitabı kapatılırken kitabın içinde bir değişiklik yapılmışsa Excel programı belge üzerinden yaptığınız değişiklikleri kaydedip kaydetmeyeceğinizi soran ekrandaki gibi bir pencere açar. Burada evet düğmesine tıkladığınız zaman dosyayı kaydetmek için sizden yeni bir dosya adı isteyecektir. Eğer dosyanızı daha önceden dosya adı vermişseniz sizden dosya adı istemeden dosyanızı kaydedecektir. Hayır düğmesine tıkladığınızda belge içinde yapılan değişiklikler kaydedilmeden Excel programından çıkarılacaktır. İptal düğmesine tıkladığınızda kapatma işlemi iptal edilir ve belgenize geri dönersiniz. Çalışma kitaplarınızı açmak. Çalışma kitaplarınızı açmak için Excel çalışma sayfasının sağ tarafında bulunan Yeni Çalışma Kitabı görev bölmesini kullanabilirsiniz. Çalışma kitabı aç kısmında açmak istediğiniz dosya adını görüyorsanız, dosya isminin üzerine tıkladığınızda istediğiniz dosyayı açarsınız. Eğer yeni çalışma kitabı görev bölmesindeki dosya listesinden açmak istediğiniz dosyanın adını görmüyorsanız, çalışma kitabı aç kısmındaki tüm kitaplar seçeneğini kullanabilirsiniz. Tüm kitaplar seçeneğine tıkladığınız zaman karşınıza dosya aç iletişim kutusu açılacaktır.
Bu iletişim kutusundan yararlanarak dosyanızın bulunduğu klasör ya da sürücüyü seçtikten sonra açmak istediğiniz dosyanın üzerine çift tıklayarak açabilirsiniz. Açmak istediğiniz dosyayı seçtikten sonra aç düğmesine tıklayarak açabilirsiniz. Dosya açma şekillerini belirlemek. Dosyalarınızı açarken değişik yöntemler kullanabilirsiniz. Aç düğmesinin yanında bulunan oka tıkladığınızda aşağıya doğru değişik seçeneklerin bulunduğu bir liste açılacaktır. Açma seçeneklerini görmek için bu oka tıklamanız gerekir. Aç düğmesinin yanındaki oka tıklanıldığında açılan menüdeki seçenekleri inceleyelim. Aç seçeneği. Bu seçeneği seçtiğiniz zaman dosyanız açılacaktır. Salt okunur aç. Bu seçenek sayesinde açtığınız dosyanın üzerinde yaptığınız değişiklikleri aynı dosya adında kaydedemezsiniz. Kopya olarak aç. Seçtiğiniz dosyayı kopya olarak açmanızı sağlamaktadır. Aç ve onlar seçeneği. Çalışma kitabını açarken denetimler gerçekleştirebilir ve algıladığı bozuklukları onarmayı ya da çalışma kitabından yalnızca verileri ayıklamayı dener. Yeni boş bir çalışma sayfası açmak. Excel'de yeni bir çalışma sayfası açmak için değişik yöntemler kullanabilirsiniz. Bu yöntemler şunlardır. Yeni çalışma kitabı görev bölmesindeki yeni kısmındaki boş çalışma kitabı seçeneğini seçebilirsiniz. Standart araç çubuğundaki yeni düğmesini de basabilirsiniz. Klavyeden Ctrl N tuşlarına basabilirsiniz. Yeni bir çalışma kitabı açtığınız zaman daha önceden çalışmakta olduğunuz dosyalarınız kapanmaz. Açtığınız her yeni sayfa diğer sayfalarınızın üzerine açılmaktadır. Açılan yeni sayfaları şu an ekranda görmektesiniz. Açtığınız her yeni sayfa görev çubuğunda gruplandırılır.
Excel programından çıkmak. Excel programında çalışmalarınızı tamamladıktan sonra çıkmak isteyebilirsiniz. Excel programından çıkmak için dosya menüsünden çıkış komutunu seçebilirsiniz. Çalışma pencerenizin sağ en üst köşesinde bulunan kapat düğmesini kullanabilirsiniz. Klavyeden Alt F4 tuşlarını kullanabilirsiniz. Her üç yöntemi kullandığınız zaman eğer çalışma sayfalarında kaydetmediğiniz verileriniz varsa Excel programı çıkmadan önce size belge içinde yapmış olduğunuz değişiklikleri kaydetmeyi isteyip istemediğinizi soran bir pencere gelir. Bu pencereye cevap vermeden programdan çıkamazsınız.